Gençler merhabalar. Günün fizik sorusuna hoş geldiniz. Evet, ilk defa benden bir AYT fizik dinleyeceksiniz. Atışlardan bir soru seçtim arkadaşlar. Soruları nasıl çözdüğüme dikkat edin. Özellikle AYT fizikte arkadaşlar ben formül nedir pek bilmem. Yani pratik olarak bütün konularda çok kısa bir şekilde soruları çözeceğiz. Şimdi gelin soru çözümüyle başlayalım. Şekildeki sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K noktasında, şurası K noktası arkadaşlar, bir cisim yatay 20'lik bir hızla atılmış. Şu L noktasında eğik düzlemin üstüne çarpmış arkadaşlar. Ve buradaki uçuş süresi bizden isteniyor. Bir kere arkadaşlar hangi atış hareketi olursa olsun bakın pratiklerime bakın, nasıl kullandığıma bakın. Herkes bunu bilir ama önemli olan bunu güzel kullanmak. Yatayda arkadaşlar bizim hızımızın sabit olduğunu biliyoruz. Doğru mu? Hızın sabit olması ne anlama gelir? Arkadaşlar her zaman aralığında aynı yolu aldığımızı gösterir. Yani ben yolu nasıl bulurum? Mesela bu 20 metre bölü saniye ne demektir? Bu cisim 1 saniyede yatayda 20 metre gidiyor. 2 saniyede 40 gidiyor değil mi? Uçuş süresine t diyelim. T saniyede de arkadaşlar 20 ile çarparsak, yani bu cisim yatayda bakın şu gösterdiğim yolu aldı ve yataydaki yolu 20t'dir. Şimdi burası 37 ise yöndeşlikten burası da 37'dir arkadaşlar. Dolayısıyla ben şimdi tanjant 37 yapmak istiyorum. Tanjant 37 3 bölü 4 müdür? 3 bölü 4'tür. O zaman karşı bölü komşu 3 bölü 4 ise burası da 15t'dir. 15 bölü 20'den 3 bölü t olduğunu, 3 bölü 4 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki bir cisim yukarıdan aşağıya arkadaşlar yatayda atıldığı zaman serbest düşme hareketi yapar. Serbest düşme hareketinde de düşeyde aldığınız yol her zaman 5t karedir. Tek bilmeniz gereken atışlarda burasıdır arkadaşlar. Başka hiçbir tane formüle gerek yok. Hangi atış olursa olsun. Yani buradan 5t karenin 15t'ye, t'lerin biri gitti. 5t'nin 15'e, t'nin de 3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzel bir AYT atışlar fizik sorusu çözdüğümüzü düşünüyorum. Formülsüz, pratik, işi mantığıyla bildiğimiz zaman tıkır tıkır gider arkadaşlar. Sizler de bütün pratiklerimi gerçekten diyorum. Bakın boş zamanlarınızda takip edin. Uyurken, işte seyahat halindeyken böyle şeyleri işte böyle zamanlarda dinlerseniz daha boş zamanlarınızda, soru çözdüğünüz zamanlarda değil de sizler için çok faydalı olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla pratik vermeye çalışıyorum. Sizin işinizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Daha sonraki günün fizik sorusunda tekrar görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.